Artık dördüncü periyot. Efes başlattı Güralp'le oyunu. Kuzey. Kuzey bıraktı. Emir. Emir döndü. Güralp. Güralp pasında Kuzey üçlüğü geldi. 49-48 farkı 1'e indirdi Kuzey. Beşiktaş üstünlüğü var. Batu geldi yukarıya. Bıraktı tekrar Kuzey'e. Kuzey Demir pası. Batu. Batu geçti. Batu dondu. Kuzey indirdi. Uras. Uras indi içeriye. Pas terse. Deniz bıraktı. Batu üçlüyü kullandı. Olmadı. Ömer Taha dokundu Kuzey. Uras içeride tuttu. Kuzey yükseltti. Deniz. Deniz gitti içeri. Deniz olmadı. Tekrar Deniz yaptı basket faulü. 51-48. Fark 3 sayı Beşiktaş. Deniz de basket faul atışını kullanıyor. Atış başarılı. 52-48. Doruk başlattı. Kuzey'e bıraktı. Emir. Emir dondu Kuzey. Kuzey'e döndü. Güralp. Emir. Emir geldi içeri. Savunmada Batu kazandı topu. Batu ile hızlı hücum Beşiktaş Uras'a indirdi. Uras içeride olmadı. Batu olmadı. Karşılıklı birbirlerine atıyorlar sanki topu. Deniz geldi içeri. Deniz dönecek. Dondu Ömer Taha içeride basket faul. Ömer Taha yaptı. 54. sayısı geldi Beşiktaş'ın. Bir de serbest atış kullanacak Eren geliyor Anadolu Efes'te oyuna. Barış kenarda. Arda geliyor oyuna. Emir oyun kenarında Anadolu Efes'te. Farkı 6 sayıya yükseltti Beşiktaş Ömer Taha ile bir de serbest atış kullanıyor faul çizgisinden. Atış olmadı. Aldı reboundu Doruk, özür diliyorum Arda. Kuzey. Deniz baskısı var. Kuzey geldi hücum alanına. Güralp. Güralp. Döndü. Hücum faul kararı geldi.
Güralp yapmış faulü. Anadolu Efes'te. Beşiktaş'ta Demir geldi. Deniz dinlenmeye gitti. Demir'le başlayacak oyun. Demir Kuzey geldi hücum alanına Kuzey. Kuzey döndü. Uras. Uras pası geçmedi Doruk'tan. Kuzey. Efes çıkıyor. Kuzey bıraktı Doruk. Doruk döndü. Doruk içeride. Doruk bıraktı pası. Eren. Eren. Eren zorladı. Bıraktı Doruk'a. Doruk şutu var. Olmadı. Batu çekti reboundu. Beşiktaş hücum var. Uras. Uras döndü geriye. Batu. Batu geldi. Batu gitti içeri. Batu turnikesi olmadı. Batu yerde. Arda yerde. Oyun devam ediyor. Güralp bıraktı pasını. Kuzey. Kuzey döndü. Demir baskısı var. Demir faulü var Kuzey'e. 7 dakika 28 saniyemiz kaldı artık maçta. Efes'te Demir ilk kez geliyor oyuna. Eren oyun kenarında. Kuzey. Güralp. 3 sayılık Güralp olmadı. Arda faul düdüğü var. Uras'a. Uras faulü var Beşiktaş'ta. İki atış kullanacak Arda faul çizgisinden Anadolu Efes adına. 2 dakika 38 saniyede Efes'in 3, Beşiktaş'ın 2 faulü var. İlk atış olmadı. Bol bol 4. periyotta faul atışı izleyeceğiz gibime geliyor. İkinci atış başarılı. 54-49 fark 5 sayı. Beşiktaş üstünlüğü devam ediyor. Demir bıraktı Uras. Tekrar Demir. Döndü içeriye Batu. Batu çember altında. 56. sayısını yaptı Beşiktaş'ın. Güralp başlattı Kuzey. Kuzey bıraktı Güralp. Pas yüksek içeri Doruk. Doruk turnikesi olmadı. Ömer Taha çekti reboundu Uras. Uras geldi hücum alanına. Uras dönerken biraz kontrolü kaybetti. Döndü yukarıya Batu. Kuzey. Kuzey. Uras. Tekrar Kuzey gitti ama Doruk'a kaptırdı. Doruk döndü. Arda bıraktı. Şimdi Demir döndü. Güralp, Demir içeriye pası Doruk. Doruk, Batu faulü var. Üçüncü faul oldu.
Sportmenlik dışı geldi. Teknik faul de geldi. Hocam koça iki kez çaldınız. O öteki çaldığını görmedi. <laughs> Teknik faali. O üstüne bir daha çaldı koça. Deniz tekrar oyunda. Önce teknik faul geliyor Doruk. Başarılı. Şimdi iki tane sportmenlik dışı faul geliyor. 56-50 yaptı skoru. Bu olmadı. Bunu yaptı Doruk. 56-51 fark 5 sayı. Salih geliyor oyuna. Beşiktaş'ta Ömer Taha oyun kenarında. Anadolu Efes başlayacak oyuna. Güralp. Güralp pası yüksek Doruk. Salih sırtında. Doruk zorladı. Doruk içeride. Ukşat olmadı. Batu aldığı reboundla çıkıyor. Batu bıraktı Uras. Uras geldi içeri. Döndü köşeye. Deniz çıktı oradan Deniz. Batu. O yakın mesafede Batu basketi var. 58-51 fark 7 sayı. Güralp. Deniz baskısı. Güralp salladı. Doruk çıkmadan kazandı. Doruk. Doruk dondu. Doruk şutu olmadı. Demir. Demir geldi hücum alanına. Demir bıraktı. Batu indi. Batu turnikesi olmadı. Rebound Doruk.
Kuzey. Kuzey geldi. Kuzey bıraktı. Güralp şutu var. 3 sayılık yine Güralp. Sayısız üçlük oldu. Batu kramp girdi sanırım. Batu Kuzey oyun kenarında. Batu kramp girdi büyük olasılıkla. Dışarı attı kendini. Evet, kramp girmiş. 58-54 farkı 4 sayıya indirdi Anadolu Efes. Yine Güralp üçlüğüyle Batu bıraktı. Deniz döndü Demir. Demir üçlükleri yok uzun süredir. Demir oyun dışında. Uras çekti oyun dışından. Kuzey döndü pası. Güralp. Güralp geldi. Güralp pası Doruk bomboş önü ama Kuzey göndermedi. Faul düdüğü var. Doruk iki serbest atış kullanacak. Beşiktaş'ın faul hakları doldu. 5 dakika 15 saniye kala 58-54 üstünlüğü devam ediyor ama artık her faul atış demek Anadolu Efes için. Doruk ilk atış yaptı basketi. İkinci atış yaptı. 58-56. Demir. Demir indirdi. Uras, Demir. Demir geldi. Demir döndü pası Uras. Uras şutu var. Olmadı. Salih çekti reboundu. Döndü geriye Salih. Deniz yukarıda. Deniz bıraktı Demir. Demir gitti içeri. Demir şutu. Olmadı yine. Salih yine çekti. Salih şutu olmadı. Top savunmanın en son Arda. Kuzey. Efes çıkmak istiyor Kuzey'le. Deniz baskısı var Kuzey. Top oyun dışında.
Herkes gördü, bir tek sen görmedin. Kararı veren de sensin. Hoca hepsi de böyle soracak mısın ya? Alo bak burada da var.
Kuzey gitti benden çıktı dedi. Adamsın. Deniz başlatacak. Deniz hücum alanından. Deniz oradan çıktı abi. 14 saniye hücum süresi Beşiktaş için. Deniz bıraktı. Kuzey. Kuzey Demir. Demir'le paslaştı. Kuzey geldi içeri. Dondu geriye. Demir. 3, 2, 1. Demir üçlüğü olmadı. Uras en yukarıda. Uras aldı yaptı basketi. 60-56 fark 4 sayı. Bıraktı pası. Demir. Kuzey Demir tekrar. Uras sırtında Demir. Demir geldi. Demir bıraktı. Doruk. Doruk zorlayacak içeriği. Doruk şutu olmadı. Doruk tipleri. Harika bir maç oynuyor Doruk. Nefis abi. 60-58. Güralp'in üçlükleri, Doruk'un harika oyunu. Oyunda tutuyor sürekli Anadolu Efes'i. Barış gelecek birazdan oyuna. Demir. Demir. Demir gitti. Demir döndü pası. Uras şutu var dipte. Olmadı çemberde seken top. Güralp. Faul düdüğü var. Sportmenlik dışı faul geldi. Salih'e sportmenlik dışı faul geldi. Barış oyunda. Demir oyun kenarında. Güralp iki atış kullanacak. Ardından hücum yeniden Anadolu Efes'in olacak. Batu tekrar oyunda. Kuzey oyun kenarında Beşiktaş'ta. Güralp ilk atış yaptı. Böyle bir sayı indirdi aradaki sayı farkını. İkinci atış olmadı. 60-59. Fark bir sayı, Beşiktaş üstünlüğü devam ediyor. Kuzey. Kuzey dondu. Kuzey bıraktı. Barış gitmek istiyor. Batu sırtında. Barış dondu. Güralp üçlüğü geldi yine. Olmadı. Seken top Kuzey. Süre bitti Kuzey. Top elde kararı var. Atış geçerli değil. Beşiktaş başlayacak oyuna. 3 dakika 13 saniyemiz var. Mücadelede artık.
Uras bıraktı. Demir. Demir geldi hücum alanına. Demir döndü. Uras. Tekrar Demir. Batu. Batu gitti içeri. İndirdi pası Salih'e. Salih blok geldi Doruk'tan. Güralp. Deniz'in ayağına çarpan top. Oyun dışında. 2 saniye var hücum alanına geçirmek için topu. Efes Güralp direkt hücum alanına gönderdi. Salih topu içeride tutamadı. Efes başlatacak oyunu yeniden. 2 dakika 50 saniyemiz kaldı artık maçta. Hücum alanından başlatacak oyunu Güralp. Doruk istiyor, pası yüksek. Salih'i aşmadı top. Oyun dışında. Bu kez dipten başlatacak oyunu Anadolu Efes. Kuzey. Kuzey bıraktı Doruk. Doruk dondu. Güralp bir üçlük daha olmadı. Batu çekti reboundu. Batu dönecek. Kaptırdı topu Barış'a ama tekrar kazandı Batu. Batu pası Deniz'e nefis. Deniz geldi yaptı. Batu harikasın. Uras sakatlık geçiriyor. Ne oldu? Uras. Barış. Barış bıraktı. Güralp'ten önce Deniz dokundu topa. 62-59, 2 dakika 24 saniye daha basketbol adına uzun bir zaman var. Güralp Doruk'a. Doruk. Doruk kendi ayaklarına sıktı topu. Yoruldu artık Doruk. Bütün uzunlarıyla maçın başından beri savaşıyor Doruk. Tek başına. Arda kenarda, Emir geldi oyuna Anadolu Efes'te. Bence Emir Alp'in tamam üçlükleri ama Barış'ta sıkıntı var sanırım. O da çıkmak istedi Barış. Eren geldi oyuna yeniden Anadolu Efes'te. Uras'la başlayacak oyun. Uras bıraktı pası. Demir. Demir geldi. Uras. Demir. Batu. Batu gitti. Batu turnikesi. Batu maça son noktayı koyacağım ben dedi. İmza atacak belli. Batu istedim her şeyi yapabilen, çok kabiliyetli, çok atletik, çok seri bir oyuncu. Batu'nun ligleri aslında Amerika'da. <laughs> Çok atletik, çok hızlı oynuyor basketbolu Batu. Basket faul atış başarılı. 65-59, fark 6 sayı. Geldi Emir. Emir indi. Topuna dokunan Deniz. Emir tekrar. Emir Salih yerde. Paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Beşiktaş'ın.
Beşiktaş başlayacak oyuna. Erkin Kaş duruma el koydu. Kulübü için tüm fedakarlıkları yapan eşsiz bir sporcu. Spor ahlakı müthiş. <laughs> Erkin yerim seni ya. Uras başlattı oyunu Demir. Demir'le geliyor Beşiktaş. Kuzey baskısı var. Dondu Uras'a. Uras tekrar Demir. Deniz. Batu yükseldi yine. Batu. Dondu pası. Bomboş Deniz şutu buldu. Olmadı çemberde seken top. Uras dokundu. Uras mücadelesi. Top oyun dışında. Efes başlatacak oyunu Eren'le. 1 dakika 40 saniyemiz kaldı. Fark 6 sayı. Eren başlatacak oyunu, ayakkabılarını bağladıktan sonra formasını içeri sokacak. Ondan sonra topu alacak ve oyunu başlatacak. İnşallah bugün. <laughs> Eren. Eren bıraktı. Emir. Emir geldi. Emir indi. Emir turnikesi olmadı. Deniz sakin abi. Sakin. Süre size yarıyor. Nereye? Ne yapıyorsun Deniz? Demir. Demir dondu. Uras. Tekrar Demir. Demir geldi içeri. Demir top kaybı. Kuzey. Kuzey geldi. Kuzey dondu. Güralp buldu üçlük fırsatını, olmadı. Deniz'den sekti Eren. Eren Güralp'i indirdi. Güralp 65-61 yaptı skoru. Fark 4 sayı. Demir'le geliyor Beşiktaş. Demir. Demir bıraktı Uras. Tekrar Demir. Batu. Batu yukarıda. Güralp baskısı var Batu. Batu gitti. Süre bitecek. Demir son 3 saniye kala gönderdi. Üçlüyü olmadı. Deniz. Deniz çıkmadan topun hakimi. Yükseltti Batu'ya tekrar. Yeni bir 14 saniye Beşiktaş için. Batu. Batu döndü. Batu bıraktı Demir. Demir pası terse Uras. Uras gitti içeri. Uras bitirdi. 67-61 fark 6 sayı. Son 25 saniye Emir. Emir pası Doruk. Doruk geldi içeri. Doruk turnikesi olmadı. Uras çekti. Uras kazandı. Uras. Uras gitti. Faul düdüğü var. Kuzey. Maçı bırakacaklardı Kuzey ya. <laughs> İki atış kullanacak şimdi Uras. Karşılaşmanın galibi Beşiktaş.
Olmadı ilk atış. 11 saniye kaldı artık da. Büyük olasılık oynamayacaklar artık. 11 saniyeyi. Beyler maç bitti. Rebound mübaat ayağına sakatlamayın birbirinizi. Aman aman. Maç sonu Beşiktaş üstünlüğü var. 67-61'de tebrikler. Hocam niye düdük çaldın ya? Maç bitti.